Herkese selamlar. Bir süredir öbür kanalımızdan da Amerika'da iş kanalı yapacağımızı duyuruyorduk ve o gün geldi çattı. İlk videomuzu, ilk bölümümüzü çektik bile ama sizler için ufak bir teaser hazırlamak istedik. Bu kanalda neler olacak, neler beklemelisiniz, neden bu kanala abone olup izlemelisiniz diye ufak bir teaser çekelim istedik. Tolga, istiyorsan sen önce bir kendini tanıt.
Ben diğer kanalda da aslında bazen arka taraftan ismimi duyuyorsunuz Tolga Tolga diye. Hem Ceyda'nın, Buğra'nın kanalının yapımcısıyım hem de TNT Multimedya Ajans Başkanıyım. Daha çok ben bu kanalda Amerika'da marka olma, marka kurma ve Amerika'ya yatırım yapmak isteyenlerin buradaki işlerini nasıl geliştirebileceğiyle ilgili alanlarda aktif olacağım. Buralarda daha çok emlak taraflarında olacak. İstersen sen anlatabilirsin.
Merhabalar, ben Bartuğ. Ben de birkaç kere Buğra'ların videosuna katılmıştım emlak konusunda. 25 yıldır yaklaşık Florida'da yaşıyorum. Sizlere de bu kanalda genelde ağırlıklı Florida'daki hayat ama en sonunda bütün Amerika'daki hayatla ilgili bilgi vermeye çalışacağız.
Yani bu kanalda neler olacak diye sorarsanız emlak yatırımı, Amerika'da yaşamla ilgili kolaylıklar.
Evet.
Mesela örnek veriyorum bir araba kiralamak istediniz ya da bir araba satın almak istediniz. Karşınıza neler çıkabilecek Amerikan vatandaşıysanız değilseniz vesaire. Aslında Amerika'da iş kurmak isteyen ya da burada yaşamak isteyen Türklere biraz bilgi vermek amacıyla kolaylık olsun diye bir kurduğumuz bir kanal bu.
Evet. Biraz evvel Bartuğ mütevazi davrandı ama Bartuğ 25 senedir yaşı ortaya çıkacak ama Amerika'da emlak işleri yapıyor. Biz de ilk Bartuğ ile tanıştığımızda benim alıp sattığım evlerin aslında oradaki brokerlığını ve agentlığını yapıyordu. Daha sonrasında da beraber güzel bir uyum sağladığımız için ortak olmaya karar verdik ve birlikte yapmaya başladık. Eski evleri alıp içlerini yenileyip satıyorduk. Ben 11 yıldır buradayım. Bartuğ 25 yıldır burada. Aşağı yukarı 35 yıllık ortak bir bilgi birikimimiz var dolayısıyla. Farklı farklı sektörlere de yatırımlar yaptık. İlerleyen bölümlerde başka girdiğimiz işlere girince neden başarısız olduk? Neden başarılı olduk? Çünkü başarı hikayelerini dinlemek çok önemli ama bana göre başarısızlık hikayelerini dinlemek de daha önemli belki de. Tüm sektörlerle ilgili farklı konuklar alacağız. Başka sektörlerinde başarılı olmuş iş adamlarıyla görüşmeler yapacağız. Sizler de bu yollarda nasıl ilerleyebilirsiniz? Sadece Amerika için değil, hem yurt dışında başka bir yere yerleştiğinizde de nelere dikkat etmeniz gerekiyor veyahut da buradaki iş modellerinden Türkiye'deki kendi iş modellerinize nasıl ilham olabilir? Bunlarla ilgili videolar çekeceğiz. Ben çok heyecanlıyım bu kanalla ilgili çünkü daha özgür, en azından işle ilgili konuşabileceğim bir kanal olacak. Biliyorsunuz bizim kanalımızda Ceyda sürekli beni durdurmaya çalışıyor. Bu kanalda durmayacağım. Bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. İzlediğim buradaki kanallarda ya çok az deneyimlerle çıkıp anlatan insanlar var veyahut da çok fazla bilgi kirliliği var veya satış odaklı çok fazla içerik var. Bizim kanalımız çok satış odaklı veyahut da gelir beklentisi olan bir kanal değil. Hem yanlış bilinenleri daha doğru bizim bildiğimiz şeklinde doğrusunu anlatmak olacak. Ticari bir kanal yapmayı asla düşünmedik. Hatta bu kanalın gelirlerinin de bir kısmını siz izleyenlerimizle paylaşmak için böyle farklı hediyelerin olacağı bir kanal yapmayı hedefledik üçümüz. Tolga'nın da bize burada katılmasıyla biraz daha marka tarafını, sosyal medya tarafını dinleyeceğiz. Çünkü evet, herkes bir şirket kurabilir, bir işe başlayabilir ama o şirketin mutlaka farklı kanallardan destekleniyor olması lazım. Bugünün en büyük artık reklam mecrası sosyal medya olduğu için de Tolga'nın da bu ekspertiz alanı, çok büyük markalarla çalışıyor Türkiye'de. Dolayısıyla bir güç birliği yaparak sizlere rehber olabilecek bir kanal olacak.
Şimdiden bizi takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz de çok heyecanlıyız bu bilgileri paylaşmak için sizinle yeni videoları, vlogları, emlak satın alım maceralarımızı ya da bir markayı, yeni burada yeni kurulmuş bir markanın sosyal medyasını, brandingini yaparak A noktasından B noktasına getirme süreçlerini videolaştıracağımız için çok heyecanlıyız. Tekrar herkese görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.